Ben de böyle bir tane albüm fotoğrafı çektireceğim kendime. Böyle bir fotoğraf yapmak 5 saniye alır lan. Of, şu an çok bunu yapmak istiyorum ama çok boş content yani. Buna enerji harcayıp harcamamam gerektiğini düşünüyorum.
Yıllarca bekledim seni sevdim, aşkıma karşılık verirsin diye.
O zaman dur bekle. Bekle.
Yollara bakıp her gün ümitle.
Kasetçi Kerim. Yakışıklı jandarma. Dur, hayır hayır. <laughs> Tamam şimdi devam ediyoruz. İhtiyacımız olan şey ne? Şöyle bir fotoğraf lazım.
Aşkıma karşılık verseydin keşke, ağlamazdım ben her gece böyle.
Bir dakika şöyle koltuk olmasın. Heh.
Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Sevmiştim ben seni delicesine, ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Tamam.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın?
Hassiktir, şurada çizgi var.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah?
<laughs> Okey okey.
Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın?
İnş bu
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah?
kurtarır bizi bundan.
Ne Leyla ne Mecnun Böyle sevmedi. Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Okey. Hayır abi.
Vay gülüm vay.
Hayır.
Derde mi yanarsın sevdaya mı?
Benden önce yapamazsın.
Neye yanarım biliyor musun güzel kız? Hani beni görüp de o suratını asışın var ya. Heh, işte ona yanarım. Sanki suç bendeymiş.
Abi tam o bakış ya. Ben bu fotoğraftan memnunum bu arada.
Kendine gel güzelim. Sen benim sevdiğim, sen benim taptığım, sen benim sevdalım olamazsın. Çok değişmişsin be güzelim. Hani bir söz vardır bilir misin?
Heves mi sandın yazmayalım biz abi. Biz başka bir şey yazalım.
Ağlamayı bilmeyen gözler sevmeyi de bilmezler. Ama ben seni hala seviyorum be güzelim. Bu da demektir ki ben hala ağlıyorum. Dedim ya güzel kız.
Böyle
Bendeki bu aşk ne heves ne de 3-5 günlük. Bendeki bu aşk, bendeki bu aşk bu can bu bedenden çıkıncaya kadar güzelim. Bu can bu bedenden çıkıncaya kadar.
tam o iğrenç sarı.
Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın?
Bunu alacağım. Kasetçi Kerim.
Böyle bir sevdayı sen kimde gördün ah? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi.
Eski filtre atacağız onu dur. Lan. Ne lan? Buna böyle iğrenç bir gölge atmışlardı. Az opak. Abi motivasyon şarkım gidiyor. Arkaya bunu aç.
Kapansın yollarım sensiz gidersem. Son gülüşüm olsun sensiz gülersem.
O font ne amına koyayım ya?
Kahrolayım senden başka seversem.
Ne kötü bir font lan bu. Ne o font ya?
Ecel olsun bana senden başka.
Oğlum o kadar kötü bir fontum yok herhalde ya.
Kahrolayım senden başka seversem.
Ha.
Haram olsun bana senden başkası. İlk ve son sevgilim, gerçek aşkımsın. Değişmez kaderim, derdim kahrımsın. İlk ve son sevgilim, gerçek aşkımsın. Değişmez kaderim, derdim kahrımsın. Değişmez kaderim, alınıyorumsun.
<laughs> Müzik evrenseldir abi. Kasetçi Kerim.
Ecel olsun bana senden başkası.
Değişmez kaderim alını yazımsın. Ecel olsun bana senden başkası. Kör olsun gözlerim ele bakarsam. Sensiz olan bir tek hayal kurarsam.
Bu da ne bu? Arial amına koyayım.
Ölümsüz aşkını hiçe sayarsam. Ecel olsun bana senden başkası.
Heves mi sandın? Yerine ne yazalım?
Ölümsüz aşkını hiçe sayarsam. Haram olsun bana senden başkası. Teşekkür ederim.
Damarbesk mi? Bottom text. <laughs> Metin Girin amına koyayım. Ha ismim Metin Girin ol yok, ismim Metin Girin olmasın. Zaten Yeşim Diyarak şakası var. Bottom text amına koyayım ya. Bottom text olsun. <laughs> Sikerim. Bu biraz daha bold olması lazım. Kalın yok mu bold? Bu da çok kalın ya. Bold olsun. Müzik yok bizde. Müzik var bizde. <laughs> Oğlum Pink Floyd'a Türkiye'den çıkan tek rakip. Buna şimdi eskitme attık mı? Dan. Danzo.
Yakışır Gürkan kardeşime. Sağ ol Gürkan.
Ya nasıl eskiteceğiz bunu ya? Texture. Hani bunu koyduk da. Abi organik şey eskitme de zor yani. Nasıl eskitebiliriz ki onu öyle? Hani bunu attık okey de. Satmaz o kadar bu. Tekstleri yapamıyorum ya, bir dakika. Tekstleri de yaparsak. Hı, okey.
Üzüm kokar, hasret kokar, her yanım hicran olur yüreğime
Okey ya. Bir de bunu SS alıp atarız.
yar gökten ince ince bir sızı yağmur olur gözlerime geceler.
Bir tık daha düşürür dijital. Heh. Albümümü çıkartıyorum.
Yar gökten ince ince bir sızı yağmur olur gözlerime geceler.
Yazıyı kötü yapamadık o kadar ya, evet ama olsun ya.
Gelip çöker yalnızlıklar, gözlerimde taş duvarlar, zindanım olur
B planımı da uygulayacağım buna. Hemen şöyle. Bir dakika. Alıp tekrar koyup büyütme.
zindanım olur geceler. Gelip çöker yalnızlıklar,
<laughs> Oğlum bu çok piksel.
Bu müzik best.
<laughs> Ama bu sadece kötü kalite oldu yani. Piksel oldu yani.
kurşun gibi bu Dert yağdırır dertlerine, düşmanın olur gel.
O ne? Yeni bir best. Bir dakika Tayfur abi. Göremiyor musunuz? Nasıl göremiyorsunuz? Ha, çünkü bu var üstünde. Evet. Bu okey ya. Daha az okunuyor. Bir tur daha mı? Ama diğeri daha iyi ya. Evet, bu çok piksel. Bu çok daha okey. Buraya attım yani. Orijinali nerede? Ona bakayım bir. Yetkin. Ya o bunlar böyle bir ya tabii buna uğraşılsa yapılır yani. Biraz daha detay atılıp daha da boktanlaştırılabilir bu. <clears throat> Gölge mi ekleyeyim? Buna mı? Bottom text'e mi? Ya birebir de aynısı olmasına gerek yok yani. Ama ben küçük bir şey fark ettim orada. Ekstra şöyle yaparsak bir tık daha okey. Yeşim Diyarak çok beyaz. Onun beyazını biraz azaltmamız lazım. Yeşim Diyarak'ın beyazını azaltamıyoruz. Silmişim çünkü onu. Kendime gölge eklemem lazım. Ye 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 ye. Ama bizim gölgemiz bok gibi oluyor ya. Benim gözüm saçtan alıyor ya. Böyle ama geniş tutarsak. Hı. Ben Yeşim Diyarak'ın fontunu değiştireceğim bir de ya.
Marta Koalası diyor ki orijinal fotoğraf 15'lik beyaz ampul altında, 12 megapiksel Canon kamera ile çekildiği için kalitesine ulaşmak zor.
Abi bir de onu büyük ihtimalle yani gittiler sonra tarayıcıya attılar, tamam mı? <clears throat> Kasetçi Kerim'e ulaşmamız lazım ya. Bu kadar bu otantiklik olmaz yani. Bottom text'i de değişmek lazım ya. Text'ler bizde o enerjiyi vermiyor.
Dur. Bekle şimdi. Biraz daha böyle bir soluk beyazla yapsak. Bu iyi lan Zaypo. Ne yaptın lan? Ekrandan mı çektin? Tükürdün mü? Bu ne? Bu tam bu olmuş ya.